Kimin için eğiliyorsun? Hanımefendi Züleyha için. Potifar Sarayı'nın hanımefendisi sizsiniz. Bu laflar şanını ihtişamını yitirmiş. Güzelliğinden eser kalmamış bir kadına mı? Efendim, lütfen kendinize haksızlık etmeyin. Her zaman bizim için hanımefendi Züleyha'sınız. Bizim için çok değerlisiniz siz. keşke gelseydiniz. Bugün Amon Hutep'in cenaze merasimi vardı. Biliyorum. Ama hiç keyfim yoktu. Benim için ne fark eder ki? Hepsi aynı. Biri gider, diğeri gelir. Katılmanız gerekirdi efendim. Mısır'ın bütün soylu kadınları oradaydı. Ben zaten yastayım karım ama. Başkalarının yasına hiç mi hiç katlanamam. Yarınki tören ne olacak efendim? Taç giyme törenine katılmazsanız kıyametler kopar. Ah yarınki törene kesinlikle katılmak zorundayım ama ne süslenip püslenecek ne de soyluların eşlerini <laughs> çekecek halim var. <laughs> Ay Nefert, şimdi Mısır'ın kraliçesi Nefertiti mi olacak sence? Evet, çok da güzelmiş. Birazdan göreceksin Meritaten. O çökmüş kadın Züleyha mı? Evet öyle, bak ne hale gelmiş. Duyduğuma göre yeni kralın Tanrı Amon'a inanmadığı söyleniyor. Peki Ank Mahuk bugün kendi ona taç giydirmeye nasıl razı oluyor? Razı olmak zorunda. Protokol gereği. Başka çaresi yok. Eskiden beri kral büyük kahin ve Mısır Azizi'nin ellerinden tacını giyer. Ben dördüncü Amonutep'in büyük değişiklikler yapacağına inanıyorum. Ama o Amon'a ve tanrılarımıza inanmıyor. Bu onun başına iş açabilir. Mukaddes Nil ülkesinin tanrıları. Ey Mısır'ın bilinmeyen sembollerinin ve gizemlerinin tanrıları. Ey tanrılar, tanrısı Amon. Firavunlara gücü ve kutsallığı Nil'e bereketi ve bolluğu, Mısır'a ihtişamı ve piramitlere dayanıklılığı sen verdin. Genç kralımız, dördüncü Amon Hutebe'de bütün firavunların gücünü, mukaddes Nil'in bereketini, Mısır'ın görkemini ve piramitlerin ihtişamını bağışla. Onu düşmanları olan Hititliler, Mitaniler, Girit, Hicaz ve Şam'a karşı muzaffer kıl. Bütün tanrıların onu korumasını sağla. Sana hepimiz dua ediyoruz. Bizi duyu ey büyük Tanrı. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.